Herkese merhaba. Bu videomuzda Mikado MD-W8 ürününün özelliklerinden, tuş fonksiyonlarından ve kullanımından bahsedeceğim. Ürün kutusu üzerinde de gördüğünüz gibi gece lambası ve alarm saati olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda Bluetooth hoparlör ve telefonunuzu şarj edebileceğiniz kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Ve dijital takvim, radyo özelliği gibi özellikleri de mevcut. Ürünü kutusundan çıkardım. Şimdi tek tek tuş fonksiyonlarını göstereceğim. Tuş fonksiyonlarına geçmeden önce ürünün tasarımını şöyle göstereyim. Üst kısmı kablosuz şarj standı, dijital gösterge burası ve arka kısmında da DC 5 volt girişi, trans flash kart girişi, USB girişi ve AUX girişi bulunuyor. Şimdi adım adım tuş fonksiyonlarına bir bakalım. En sağdaki butona 2-3 saniye basık tutarak ürünümüzü açıyoruz. Ürün açıldığında dijital saat sizi karşılayacak ve Bluetooth simgesinin yanıp söndüğünü göreceksiniz. Şimdi en soldan tuşlara tek tek bakalım. En soldaki tuş saati ayarlamanıza yarıyor. Bir kez bastığınız zaman saat yanıp sönecektir. Burada görmüş olduğunuz ileri geri tuşlarından saat ayarını yapıyorsunuz. Daha sonra saat butonuna tekrar bastığınızda dakika ayarını buradan yapacaksınız. Ve tekrar bastığınızda saati ayarlamış oluyorsunuz. Hemen yanındaki buton ise alarm butonu. Bir kez bastığınızda alarm saati ekranda yanıp sönecektir. Yine ileri geri tuşlarından alarm saatini ayarlıyorsunuz. Tekrar bastığınızda alarm dakikasını ayarlıyorsunuz. Ve tekrar bastığınızda da buradan alarm müziğini seçmeniz gerekiyor. Yine ileri geri tuşlarından 7 adet alarm sesi seçebiliyorsunuz ve alarm sesinizi de seçtikten sonra tekrar alarm butonuna basıyorsunuz ve alarmı onaylıyorsunuz. Şimdi dijital ekranda alarm göstergesinin yandığını göreceksiniz. Eğer alarmı kapatmak istiyorsanız alarm butonuna 3 saniye basık tutuyorsunuz ve pasif hale geliyor. Tekrar açmak içinse basık tutmanız yeter. Sesi arttırmak için ileri butonuna basık tutacaksınız. Ses seviyesinin 30'a kadar çıktığını görebilirsiniz. Kısmak içinse diğer yön tuşuna basık tutuyorsunuz. Ses açıp kapama işlemini ileri geri tuşlarından yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz tuştan ise cihazın kapanma süresini ayarlıyorsunuz. Bir kez bastığınızda 15 yazar ekranda. 15 dakika sonra cihaz kendi kendine kapanacaktır. Tekrar bastığınızda 30 olur ve tekrar bastığınızda 60. Yani 15, 30 ve 60 dakika gibi sürelerde cihazın otomatik olarak kendini kapatmasını ayarlayabilirsiniz. Tekrar bastığınızda da off konuma geçecektir. Ve bu gördüğünüz tuştan ise gece müziği ve radyoyu aktif hale getirebiliyorsunuz. Gece müziği eğer başucunuzda kullanacaksanız seçebileceğiniz farklı müzikler mevcut. Oradan seçim yapıp uyurken çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Basık tutuyorsunuz.
Bu tarz hem alarm müziği hem de gece uyurken başucunuzda eğer dinlemek istiyorsanız 7 adet farklı ses mevcut içerisinde. Eğer gece müziğini susturmak istiyorsanız bu butona bir kez basmanız yeterli. Radyoya geçmek içinse aynı tuşa bir kez daha basık tutuyorsunuz. Şöyle kısalım. Şimdi FM radyo modundayız. Frekans araması yaptırmak için yine aynı butona bir kez basıyorsunuz. Şu anda otomatik olarak frekansları bulacak ve kanal olarak kaydedecek. Frekans aramasını durdurmak için tekrar aynı butona bir kez basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi frekans aramasını bitirdi ve dijital saate döndü gördüğünüz gibi. Kanallar arasında geçiş yapmak için yine yön tuşlarıyla
Hayat sürecek şekilde.
Rahat, Bağdat Caddesi Batı
Benim kadifeden ben demek ki her gün olur erişirler ki.
şöyle kısalım. Bu şekilde radyo frekanslarını bulup yön tuşlarıyla kaydedilen kanallar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Radyoyu kapatmak içinse yine aynı butona basık tutmanız yeterli. Bluetooth moduna geri dönecektir. Şimdi ışığı kapatıp gece lambası olarak kullanabileceğiniz RGB ışıkları da göstermek istiyorum. Yine en baştaki açma kapama butonuna bir kez bastığınızda RGB ışıklar değişecektir. Ve off konumuna da getirebiliyorsunuz. Ve gece lambasını kapatmak istiyorsanız da yine açma kapama tuşuna hızlıca çift tıklamanız yeterli. Hızlıca çift tıklamayla kapalı hale getirebilirsiniz ve tekrar bastığınızda aktif hale gelecektir. Arka kısımdan Trans Flash Card veya USB taktığınız zaman otomatik olarak bunu algılayıp playlistinizi çalabilirsiniz ve yön tuşlarından şarkı değişimini yapabiliyorsunuz. Ve şarkı dinlerken de bu butonu oynat durdur olarak kullanabilirsiniz. Şimdi Bluetooth bağlantısını da yapalım. Ürünü kapattık ve tekrar açıyorum. Şimdi Bluetooth modunda ve bu görmüş olduğunuz butona bir kez basıp tutuyorum. Cihaz S300 olarak burada görünüyor. Bağlan diyorsunuz. Eşleşme isteğine tamam diyeceksiniz. Ve bağlandı bildirim sesini duydunuz ve Bluetooth ışığı da sabitlendi.
Çakmağınız yok yani.
Kablosuz şarj özelliğini de göstermek istiyorum. Kablosuz şarj özelliğini cihaz güce bağlıyken kullanabiliyorsunuz. Şimdi kablomuzun bağlantısını yaptık. Telefonu şarj istasyonuna koyduğunuzda şarj olmaya başladığını görebilirsiniz. Evet, ürünün tuş fonksiyonları ve kullanımı bu şekilde. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.